Allah'ını kurban. Benim kız bana bireyinde hayallere dalım derya dönüm.
Abidin.
Benim kız bana bireyinde.
Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda her zamanki gibi Şişkoların Efendisi Deniz Toma.
Hayır. Neden o sonuncu kelimeyi? Ve yanımda kibrit çöpü Tugay. Bakın. Benziyorlar değil mi?
Selamlar. Arkadaşlar bu videomuzda tüm kirli çıkılarımız, tüm ifşalarımız ortaya çıkacak. Çünkü burada tamamen doğrular konuşacak. Yani bundan öncekinde de doğru. <laughs> Şimdi öyle dedik ya.
<laughs> Hepsi yalandı ya.
Her şey yalanmış ya. Şimdi cezalarımız bir görüntülensin. Yalnız bir tane daha büyük ceza var, onu göstermedim. Bu arada bu videomuza çok büyük bir like bekliyorum. Yani
Size kalmış. Biz artık size bırakıyoruz. Like istemiyoruz. Teşekkürler. Sizler bizi iyi biliyorsunuz. Biz sizi iyi biliyoruz.
teşekkürler, sağ olun.
Sizin geçtiğiniz yerlerde bizim hala ayak izimiz var. Çünkü ben kırk dört numara bir basıyorum yer gömüşüyor yani o kadar.
Cidden bu videoda en çok eğlenecek olan benim. Göreceğiz.
Ne yapma.
O çok yapma.
Tamam tamam. Tamam tamam.
<laughs>
<laughs> Dil teknik Mehmet. <laughs>
Hangisi daha çok para harcar?
Hangi parayı?
Aga be.
Yani ben e, harcarım ama hep böyle gerekli şeyler yani.
<laughs> Bak dili sürttü.
<laughs> Ya böyle hep gerek.
Hep gereksiz parayı. Lan oğlum. Bakın hele bir. <laughs> Lan komedi kanka. Sert basma, burnumuz kırılır. Altı porselen.
Hangisi daha cimri?
Vallahi cimrilikten kastın ne mesela eş?
Vallahi cimri yani, eğer cim ben cimriysem buradan kalkam gidem.
Hayır, eşyasını kullandırtmayı sevmez. Ben cimri değilim Mehmet. Bugün odamda parfümüm açık. Hepsini bitirmiş kullanmışım. Kokuyordu odanın içinde. Hepsini sıkmışsın.
Ama sen izin vermedin. Ben izin almadan kullandım.
Bakın bir. <laughs> Ne diyor?
Ben cimri değilim ya.
Sen cimrisin kanka.
Oğlum değilim ya.
Biraz cimrisin. Ben her şeyimi kullanıyorsunuz.
Lan kardeşim,
Ben sesleniyor muyum?
Ben de...
Vallahi evet.
lavaboya gideceğim.
Evet.
Diyorum ki ver TikTok izleyeceğim, telefonunu vermiyor.
Evet hatırlıyorum, ben de gördüm.
Değil mi?
Püh, yazıklar olsun.
Aa. Hangisi daha salak?
Aha bu. Arkadaşlar ben bir kere üniversite okuyorum. Sen okuyor musun Can?
Bir kere bir dakika, ben bazıları okur öğrenir, bazıları da yaşar öğrenir. Ben hayatta çekmediğim şey kalmadı. Her şeyi biliyorum.
Se sekiz kere dokuz.
seksen dokuz. Gerizekalı. sekizden dokuzu koydum ne?
Lan! Beni niye yan yana bastık lan mal?
Tamam da niye böyle bir şey yaptık Mehmet?
Basma nedenini söyleyeyim mi?
Heh.
İkiniz yan yana gelince birbirinizden salak oluyorsunuz.
<laughs> Güzelmiş abi hem de.
Kelime oyunları ha. Allah belanı.
Gel de bir kapı atayım sana.
Yok bir tur daha.
Bir, bir tur daha diğer cezalara geçeceğiz.
Bir tur daha, tamam.
O diğerleri çok kötü lan.
Biz niye undan başladık? Hamur olacak suratımız.
Aa.
Anan avradın.
Bu, bak buna yarılırsınız bu soruya.
Söyle.
Hangisi daha şişko?
Tamam söyle.
<laughs> O soruyu kim yazdı lan?
Şerefsiz işte, adi köpek.
<laughs> Dilimin ucuna gelsin de söyleyeyim.
Neydi ya?
Unuttum ya. Hangisi daha iyi kalpli?
Benim kalbim bir kere büyük.
<laughs> Gerizekalı öyle değil. Ee, valla ben bir şey söyleyeyim mi? Ya bu yani benim söylememle olacak bir şey değil ya. Yani
Biz burada yapıyoruz ama bir de bu soruların cevabını siz yazın.
arkadaşlar bir de bu soruların cevabını sizler yazın. Biz doğru mu yapmışız?
Oynat bakalım Mehmet. Ha.
İkisi de iyi kalpli ama.
Mehmet.
Deniz. Deniz iyi misin?
Deniz.
Deniz iyi misin?
Yeter. <laughs> Yeter ya.
Deniz. Mehmet.
Heh.
Az daha soksaydın burnum şeyden çıksaydı.
Ama sen çok iyi kalpli olduğun için tam dibine soktum.
Teşekkür ederim. Bir öpebilir miyim? Ne?
Ekmek yapıyor Ramazan pidesi.
Ekmek yapıyorduk da Ramazan pidesi.
Diğer cezamız yoğurt.
Abi yoğurt ne? Yoğurdun içinde örümcek var. Ben bunu yersem Spiderman olur muyum?
Vallahi denemek gerek. Sahibi sokması lazım.
Hangisi daha duygusal?
Ben çok duygusal bir insanımdır.
Mehmet senin yanında.
Hatta e, dün Dilay'daki canlı yayında hayat hikayemi anlattım. Çok kötü hissettim kendimi.
Sen de duygusalsın.
Aa, Aa gözüme git. <laughs> Ya Mehmet diyorum ya. Niye duruyor? Burnuma gel.
Ama sorumu bitirmeden basıldı ya.
Soruyu duyunca şaşırabilirsiniz. Hangisi daha şerefsiz?
<laughs> Yani <laughs>
Hangisi daha yalancı?
asla yalan söylemem.
Ben de kesinlikle elli kilo olduğum hakkında hiçbir yalan.
Oo yalan dedi. Aa yalan dedi. Yalan dedi hakem.
Yo, ben bunu öncekilerle birlikte yapacağım. Kim biliyorsunuz mu?
Aa.
<laughs> Geri zekalı yalan. Puh, yalancı çocuk.
Yalan bunun var ya, her şey her şey yalansız yaşayamaz.
Yalan götüne yuva yapmış. Ben G T A'da mesela her zaman dinden bahsediyorum. Her zaman e, doğruları konuşuyorum. G T A.
Bu da yalan.
Arkadaşlar Dilay'daki canlı yayınlara gelin. Yalan söylüyor mu hiç söylemiyor mu? Bu nedir ya? Açıklama kısmında var Dilay'daki linkim. Her gün yirmi bir sıfır sıfırda Dilay'da yayındayım. Çok eğlenceli oluyor. Sahura kadar yayında oluyorum. Açıklama kısmında Dilay'ın linki var.
Hangisi daha asabi?
Yani ben sinirlenince kendimi kontrol ettiğimi düşünüyorum. Aa, ne yapıyorsun lan?
Saç kesiyorum.
Geri zekalı. Abi sen malsın ya.
Ben de yerine göre sinirlendiğimi düşünüyorum.
Daha niye baktın beni?
Asabisin. Bak hala asabi.
Yok yani şu an bunu yaptın diye asab oldum da neden böyle yaptın ki? Neden böyle yaptın kardeşim?
Sorunun cevabı bu.
Üzerimize oynuyor abi şerefsiz piç.
Bunda bir göt var bu kadar.
Ee, lan kendinde de öyle bir göt var ki üf, böyle üzüm salkımı gibi böyle mükemmel bir şey.
Şimdi.
Ha, geliyor geliyor çaktırma. Geliyor geliyor.
Aa.
Oo Mehmet abi hoş geldin. Ana bu ceza olmasın ya.
Ya bunda ketçap var.
Deniz elindeki ne? Mantı mı yapıyorsun? Yoğurtlu mantı olmuş.
Evet.
Sinirlendim bir anda ama elindeki yağ.
Hangisi sosyal medyada daha çok karı kızı takip eder?
Ben <laughs> demeye kalmadı bile. Ben asla, ben zaten evliyim arkadaşlar. Yani bu ya
Yorumsuz.
ya bu yorumsuz yani. Ne kadar karı kız var hepsine yazar yani.
Hangisi paraya önem vermez?
Ben paraya önem vermem. Ben az buçuk biliyorsunuz. Yani ben asla.
Ben az, ben de asla. Olsaydı önem verirdim ama.
Ya vallahi yemin ederim yani para böyle benim için
Elinin kiri.
yok, geri zekalı ne alakası var? Para yok demiyorum. Yani paraya önem vermem diyorum.
Gözüm açıktı.
Ya Mehmet yapacağın tüküreyim.
Gözüm açıktı. Gözüm açıktı.
Bu haksızlık yapıyor Tugay, buna kız.
Kızdım.
Ben tam şey yaparken sağını çeviriyor. Olmaz. Yüzü ortadan gidecek.
He bak bana, bana bak.
Aa.
Bana bak bana.
Ben yanda yemeyi seviyorum baba.
Hayır, bir daha düz Deniz.
Hayır Mehmet.
Oo yana.
Hayır düz, bir daha hayır.
Düz. Şuna bakar mısın ya? Burada bir haksızlık var. Biz yani parayı...
Canım benim, sen paraya önem veriyor musun?
Yok.
Bastım işte.
Evet.
Hangisi işine daha çok önem verir? Yani daha çalışkan.
Aa!
Ah!
<laughs> Sen...
Burnum yanıyor. <laughs> Burnum yanıyor.
Sen niye böyle bir şey yaptın ki?
Burnum. Mehmet. Arkadaşlar ben çok çalışıyorum ya, ondan dolayı yani benim az buçuk biliyorsunuz e, ne kadar çalıştığımı. Onu da merak ediyorsanız açıklama kısmında Discord linkimiz var. Discord'a gelmeyi unutmayın. Her hafta para ödüllü turnuvalar oluyor ve yirmi dört saat Discord'dayım. Benimle beraber konuşma şansı yakalayabilirsiniz. Discord'a da gelmeyi unutmayın. Cümbür cemaat hepimiz oradayız. Bekliyorum hepinizi.
Evet, ben de oradayım şahsen kendime güvenerek bir maç. Heh. Ne bu? Bu ne?
Mehmet ne yaptın ya?
<laughs> Ya bana da döktü ya. O ne lan, o salatalık bu.
Ben bunu alacağım. Sen bunu al.
He.
Ya Mehmet yapacağın işe tüküreyim ya. Oğlum getirirken düzgün getir.
Hangisinin sesi daha güzel?
Dertler derya olmuş, ben de bir sarhoş devrilip. Bir dakika. He bu kafam, eğer ben bilirsem kafam. Bir, dur. Bir, bir, biri birilerini illa hükmek mi lazım? Öyle çok yavan yaptı. İndi. Ben kötü söylüyorum. Baksana çok çirkin.
Ben söyleyeyim mi?
Sıra Deniz'de.
Aa, karga gibi sesim var.
Ah ben karameyim, gönlünde bir yara gibiyim nalan.
Ama doğruyu sen söyle artık.
Sal benim
Evet, sıra jüri. Aa, sesi güzel mi lan bunun?
Evet, seninkinden güzel.
Senin ben yalanını. Allah. Bu ne? Aa, şu an karmaşa karmaşa yaşıyorum ki.
Diş macunu, pekmez ve salatalık.
Lan buraya
Benim suratım yanmaya başladı ama hadi artık sor. Sordum soruyu, soktum boruyu, o boruyu alır eve sokarım.
bekle.
Hadi ya sor.
Lan dur, hafif bir tatlı tat.
Soruyu sor. Ya fırlatacağım bak ha.
Ne gözümü açayım ya.
Hangisi daha dağınık?
O da vlogunda, ev vlogunda görürsünüz. Yeni, yeni ev vlogu çekeceğiz yeni evde.
Sanki sen topluyorsun.
Çok doğru söyledi burada.
Ama bir dakika. <laughs> Bir dakika sokma.
Karşı koyma, karşı koyma.
Burnun kırıldı.
Bir dakika. Bir şey açıklayayım.
Tabii.
Evet.
<laughs> Hayır, bir şey açıklayacağım.
Hayır.
Yüz yüzeyken konuşuruz.
<laughs> Bir şey açıklayacağım.
Tabii.
Gerizek. Burnumun içine çilek girdi.
Çok mantıklı bir şey söyledi ama.
Tamam da o her mantıklı söyleyene okey mi ya?
Hangisi daha çok gezer?
Ben. Mehmet biz Antep'te nereye? Ay bir dakika bir anlat.
Tamam. Sen sen tamam.
He yok ben.
<laughs> Bak bu yalan da ha.
Atlamayacaksın öyle.
Ben daha çok gezerim.
E, biliyorum, biliyorum ama atladı.
Arabayı alınca gezerim yani. <laughs> Mal ya. Bizim zaten sosyal hayatımız yok arkadaşlar. Hep video için beraberiz. Hep.
İşte ben çok gezeden kastım markete gidip geliyorum.
Ben çok çalışıyorum.
Ekmek alıyorum.
Yani ben her işe ben koşturuyorum neredeyse.
Nasıl yalan?
Bu götü kaldıramıyor.
Hadi lan bir yatıyor ceset torbası getirip yanına koyasım geliyor. Kalkmıyor, öldü belli yok sabahları.
E yoruluyor canım, Allah Allah, bırakın da yatalım.
Geçen hafta imam getirdim öldü.
Ya iyi.
Geçen hafta imam getirdin öldü sandım a**ım. Taputa koyduk içeride kalktın dedin hani kahvaltı hazır mı?
Hangisi daha çok kavgacı?
E, yerine göre kavga eder. Bak eyvallah kavga etmiyorum. Bak dürüstleri seversiniz hakemim. E, şimdi bir dakika ben söyleyeyim.
Hiç kavga etmedim.
İlk önce ben söyleyeyim. Ben konuşabilir miyim?
Evet.
Ben konuşabilir miyim şu an? Şimdi ben kavgayı severim ama şöyle, ama yerine göre her şeye de kavga çıkartmam arkadaşlar.
Giderken ardından gitme kal diyemedim. <laughs> Dursun.
Hangisi daha komik?
Ha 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 ben.
<laughs> Yani e,
Bir espri yap gülerim o zaman.
daha serkan yok bu olmadı.
<laughs> Bak kelime haznesi bile yok. Nefes almadan soktun içeriye bal.
Bence sen de komiksin Tugay.
Bence derken?
Ben, ben seni komik buluyorum. Nefes al. Aldın mı?
<laughs> Eli yatılıyor.
Elim. <laughs>
Ya bıraksana, balık tutuyordum.
Eli gibi. Komik ama işte.
Bak çok komiksin Allah aşkına. Hah.
Son balığı vuramadım ya.
Son soru.
Evet.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet hazırım.
Hanginiz daha çok telefonla oynar?
Sen.
Z.
Ya telefon var değil.
Ben telefon...
Oğlum telefon var, yeni aldım daha ya.
Ay ıslanınca da götüne belli oldu be.
Oo.
Yaptığınız işi
Bakalım. Haydi bakalım oğlum.
Oh, ne olur ıslak
Hadi git.
sizde.
ıslak bakma öyle.
Hadi git buradan. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmından hemen buraya kadar kimler izliyorsa Discord'a gelsin, videodan geldim yazsın, hepsine cevap vereceğim. Instagram'larımızda takip ederseniz çok sevinirim. Öpüyorum sizleri, cansınız. Bay bay.